Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün iki bin yirmi bir model Bisan dağ bisikleti fiyatlarına birlikte bakacağız. Hemen başlayalım. İlk modelimiz Sentiero. Baktığımızda en ekonomik olan model. Niye ekonomik arkadaşlar? Kadrosu çelik, maşa çelik, e, jant olarak yine tek katlı bir jant kullanmış. E, sistem olarak bakın Sunrun markası kullanmış. O yüzden arkadaşlar ucuz, en ekonomik olan bisiklet diyebiliriz. Hemen fiyatını söylüyorum. Bunun görüldüğü gibi yirmi dört ve yirmi altı jant seçeneği var. yirmi dört olan modeli dokuz yüz doksan beş T L, yirmi altı olan modeli ise bin yirmi beş T L. Hemen geçelim diğer modelimize. M T S dört bin üç yüz, e, gördüğünüz gibi kadro değişti. Ortada bir amortisör var. E, jantlar alüminyum tek kat oldu. Tek katlı alüminyum. E, fren seçeneği yine V fren, e, ama amortisörlü, gördüğünüz gibi maşası var. yirmi bir vites bir sistem var. Aynak olarak yine çelik kullanılmış. E, bu da iki jant ölçüsüyle geliyor. yirmi dört ve yirmi altı. Hemen bunun fiyatını size söylüyorum. yirmi dört olan modeli bin yüz elli T L, yirmi altı olan modeli ise bin yüz yetmiş beş T L. Hemen geçtik. M T S dört bin altı yüz V kadro yine çelik arkadaşlar. Mozo bir maşa kullanılmış. Ağırlık olarak on dört nokta altmış altı, diğerine göre biraz daha iyi diyebiliriz. Buna baktığımızda yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi buçuk, yirmi dokuz olarak dört farklı jant ölçüsü var. E, jant olarak alüminyum çift kat kullanılmış. Çift kat eşittir sağlamlık demek. Görebildiğim hızlıca farkları size aktarıyorum. Shimano'nun Tourney bir sistemi kullanılmış ön arka. Hemen bunun fiyatını size söylüyorum. yirmi dört olan modeli bin üç yüz yirmi beş T L, yirmi altı olan modeli bin üç yüz kırk beş T L, yirmi yedi buçuk olan modeli bin üç yüz yetmiş beş T L, yirmi dokuz olan modeli ise bin üç yüz doksan T L. Hemen geçtik M T S dört bin altı yüz mekanik disk olan modeli. En bariz fark bu arkadaşlar. Bunda da yine geniş bir jant ölçüsü aralığı kullanılmış. Ee, ön arka aktarıcı Shimano Tourney. Yine yirmi bir vites görüldüğü gibi en bariz farkın, e, mekanik disk olduğunu söyleyebiliriz. Bunun fiyatlarını da hemen söylüyorum. yirmi dört olan modeli bin dört yüz seksen beş, yirmi altı olan modeli bin beş yüz yirmi beş, yirmi yedi buçuk olan modeli bin beş yüz yetmiş, yirmi dokuz olan modeli ise bin beş yüz seksen beş T L. Hemen geçelim diğer modelimize. M T X yedi bin elli V frenli modeli artık ne oldu? E, kadro bakın alüminyum oldu ve kadro tamamen değişti. E, yirmi bir vites, en bariz fark olarak kadronun alüminyum olması diyebiliriz. üç jant ölçüsüyle geliyor. yirmi altı, yirmi yedi buçuk ve yirmi dokuz. Hemen bunun da size fiyatını aktarıyorum. yirmi altı jant olanı bin dört yüz yirmi beş T L, yirmi yedi buçuk olan modeli bin dört yüz elli T L, yirmi dokuz olan modeli ise bin dört yüz yetmiş beş T L.
Hemen geçtik M T X yedi bin elli mekanik disk olan. Burada da en bariz farkın arkadaşlar mekanik disk olduğunu söyleyebiliriz. Bunun fiyatını da hemen size aktarıyorum. Baktığımızda üç farklı jant seçeneği var. yirmi altı olan modeli bin yedi yüz elli T L, yirmi yedi buçuk olan bin yedi yüz altmış T L, yirmi dokuz olan modeli ise bin yedi yüz yetmiş T L. Hemen geçtik M T X yedi bin elli H D, yani H D arkadaşlar hidrolik fren demek. En bariz fark burada hidrolik fren olması. V fren, mekanik, hidrolik sıralama bu arkadaşlar. Performans yükseldikçe fiyat da artıyor. Bunun fiyatlarını hemen aktarıyorum size. yirmi altı jant olan modeli bin sekiz yüz elli beş T L, yirmi yedi buçuk olan bin sekiz yüz altmış beş T L, yirmi dokuz olan modeli ise bin sekiz yüz seksen beş T L. Hemen diğerine bakalım. M T X yedi bin yüz artık, e, kadro arkadaşlar biraz değişti diyebiliriz. Burada V fren kullanılmış yine M T X yedi bin yüz serisinde. E, ön arka aktarıcı Shimano Tourney, yirmi bir vites sistemi var. E, ön jant, arka jant göbeği alüminyum olarak gösterilmiş. Hemen bunun fiyatını size aktarıyorum. Bunda da yirmi altı, yirmi yedi buçuk ve yirmi dokuz olarak üç farklı jant seçeneği var. yirmi altı olan modeli iki bin lira, yirmi yedi buçuk olan modeli iki bin yirmi beş lira, yirmi dokuz olansa iki bin elli. Yani böyle elli yüz aralığında bir fark var. Bariz bir fark yok. Hemen geçtik M T X yedi bin iki yüz serisine. Bu da arkadaşlar en farklı olarak mekanik disk fren sistemi olarak değişiyor. Ön arka jant göbekleri işte Shimano olarak burada belirtilmiş. Bunun da yine üç tane farklı jant seçeneği var. yirmi altı, yirmi yedi buçuk ve yirmi dokuz. Hemen onun fiyatlarını da vereyim size. yirmi altı olan modeli iki bin dört yüz yirmi beş T L, yirmi yedi buçuk olan modeli iki bin dört yüz elli T L, yirmi dokuz olan modeli ise iki bin dört yüz yetmiş beş T L. Hemen üst modeline bakalım. M T X yedi bin üç yüz. Burada hidrolik bir fren seçeneği geliyor. Artı hemen baktığımızda sekizli yani üç çarpı sekiz yirmi dört vitese geçmiş oluyor. En bariz görebildiğimiz farklar o. Arka aktarıcı Shimano Altus, biraz daha iyi diyebiliriz. Hemen bunun fiyatlarını size aktarıyorum. yirmi altı olan modeli iki bin altı yüz, yirmi yedi buçuk olan modeli iki bin altı yüz elli T L, yirmi dokuz olan modeli ise iki bin altı yüz yetmiş beş T L. Hemen diğerine geçelim. M T X yedi bin dört yüze geldik. Ee, görüldüğü gibi arkadaşlar kadronun şekli değişti. Vites kolları Shimano Altus oldu. E, fren sistemi olarak Shimano'nun yine hidrolik fren sistemi kullanılıyor. Ön arka aktarıcının Altus olduğunu görebiliyoruz. Ee, burada iki farklı seçeneğimiz var. yirmi yedi buçuk ve yirmi dokuz. Hemen sizlere fiyatı aktarıyorum. yirmi yedi buçuk olan modeli üç bin üç yüz doksan T L, yirmi dokuz olan modeli ise üç bin dört yüz otuz T L.
Hemen geçtik diğer modeline. M T X yedi bin beş yüz. Burada arkadaşlar vites kolları ne oldu? Alivio oldu. Biraz daha iyileşti. Jant Alex Rims oldu. Ee, daha kaliteli, daha hafif, daha sağlam jantlar diyebilirim. Maşa burada S R Suntour olarak gösterilmiş. E, diğerinde yanlış değilsem Mozo'ydu. Biraz daha iyileşti. Ön aktarıcı Acera, e, arka aktarıcı Alivio. İşte komponentler biraz yükseldikçe fiyatta ne oluyor? Artıyor. Bunda da baktığımızda iki jant seçeneği var. E, vites olarak, e, kaç kullanılmış? dokuzlu. Ayna kol olarak ne kullanılmış? İkili. Hemen bunun fiyatlarını söylüyorum. yirmi yedi buçuk ve yirmi dokuz olarak iki seçeneği var. yirmi yedi buçuk olan modeli üç bin yedi yüz elli T L, yirmi dokuz olan modeli ise üç bin yedi yüz yetmiş beş T L. Hemen diğerine geçelim. M T X yedi bin altı yüz. Burada, e, jant seçeneği olarak Alex Rims kullanılmış. E, vites kolları ne oldu arkadaşlar? Sistem olarak bakın hep Deore oldu. E, fren sistemi biraz daha iyileşti Shimano'nun. Bakıyoruz ruble onlu, e, ayna kol burada ikili olarak gösterilmiş ama bu resimde üçlü olarak görünüyor yanlış değilsem. Bu arkadaşlar yirmi ya da otuz vites olması lazım ama şu açıklamaya göre yirmi vites gibi, e, seri olarak fizik kullanılmış. Hemen bunun da fiyatını size aktarıyorum. yirmi yedi buçuk olan modeli beş bin yedi yüz elli T L, yirmi dokuz olan modeli ise beş bin yedi yüz yetmiş beş T L. Ne oldu? Artık M T X yedi bin sekiz yüz Deore serisine geldik. Kadro arkadaşlar değişti. Yani en bariz fark burada gördüğümüz kadro. E, maş olarak S R Suntour kullanılmış. E, Deore vites fren sistemi görüldüğü gibi Deore genel olarak. E, burada tekli bir ayna kol var. E, ona elli bir arka rubleyi görüyorsunuz. on ikili yani on iki vites. Yine en bariz farklardan bir tanesi de bu. E, gidon Race Face olarak kullanılmış. E, iki jant seçeneği var. yirmi yedi buçuk ve yirmi dokuz. Hemen bunun fiyatlarını da size söylüyorum. yirmi yedi buçuk olan modeli sekiz bin iki yüz T L. yirmi dokuz olan modeli ise sekiz bin iki yüz on beş T L. Hemen diğerine geçelim. yedi bin sekiz yüz S L X serisine geldik. Ee, burada da arkadaşlar görüldüğü gibi en bariz farkın S L X olduğunu söyleyebiliriz. Deore'den biraz daha iyi. Ee, sistem olarak yine on iki vites. Burada bir fark göremiyoruz ama işte aynı kol, e, vites fren sistemlerinin S L X olması en bariz fark. Bunun da hemen fiyatlarını size aktarayım. yirmi yedi buçuk olan modeli dokuz bin dokuz yüz T L, yirmi dokuz olan modeli ise dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Şimdi dağ bisikleti kategorisinde Bisan'ın en iyi bisikletine bakıyoruz. M T X yedi bin sekiz yüz X T. X T arkadaşlar, e, X T R'ın bir altı Shimano'nun sisteminde en üstün bir altı diyebiliriz. Yine en bariz farkın burada, e, Deore X T olduğunu görebiliyoruz.
E, sistem olarak yine bakalım bir fark var mı? Şöyle baktığımızda herhangi bir fark görünmüyor ama e, işte ayna kol X T kullanılmış. İşte vites fren sisteminden X T kullanılması en bariz farkı. Hemen bunun fiyatını da söylüyorum. yirmi yedi buçuk olan modeli on iki bin iki yüz elli, yirmi dokuz olan modeli ise on iki bin iki yüz yetmiş beş T L. Görüldüğü gibi arkadaşlar, e, bugün size iki bin yirmi bir model dağ bisikleti fiyatlarını göstermiş oldum. Bisan özellikle bisan kategorisinde diyelim, genel olarak değil. E, bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuza beğeni atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.